Herkese merhaba, ben Fırat. Bu yayını İstanbul Üsküdar'dan yapıyorum. Yaklaşık iki senedir e, burada yaşıyorum. E, pazartesi gününden itibaren de kendimi izole etmiş durumdayım. Sadece günde bir kez e, hava almak ve yürüyüş yapmak için e, dışarıya çıkıyorum. O da çok kısa e, zamanlı olarak dışarı çıkıyorum. E, hem e, gazetecilik deneyimimden e, yola çıkarak gördüklerimi paylaşmak istiyorum, e, düşündüklerimi paylaşmak istiyorum. Hem de İstanbul'daki duruma dair gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. E, şu anda Türkiye'de toplam hasta sayısı altı yüz yetmişe ulaşmış durumda ve dokuzda can kaybı var. E, test sayısı da e, on bin diye açıklanmıştı, on binin üzerinde diye açıklanmıştı. Dünle birlikte on dört bine yaklaştığını e, anlıyoruz. E, burada genel olarak dışarı çıktığımda e, şunu gözlemliyorum. Hayat e, normal akışına yakın bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. İçişleri Bakanlığı kararıyla birçok yer kapatılmasına rağmen sinema, tiyatro, kafeterya, kahvehane, düğün salonu gibi insanlar hala e, havanın da güzel olması e, tabii burada bir etken, dışarıya çıkıyorlar ve gezdiklerini, vakit geçirdiklerini, açık olan yerlerde oturduklarını ve e, çok fazla uyarılan sosyal mesafe konusunu çok da dikkate almadıklarını e, gözlemliyorum. Ancak tabii bir yandan da insanlar tedirgin. E, yolda yürürken öksüren birisini gördüklerinde veya markette çok yakınlarında birisinin olduklarını, özellikle marketlerde buna dikkat ediyor, dikkat ettiklerini gözlemledim. Oradan uzaklaşıyorlar. E, burada bence şöyle bir durum var. İnsanlar e, bunu bir tatil olarak algılamakla bir karantina, bir e, acil durum e, olarak algılamak arasında bir ikililik yaşıyorlar. E, zaten tatil olarak algılamak e, şöyle bir şey. Belgrad Ormanı'na giderek piknik yapanları görüyoruz. Yine burada Üsküdar Meydan'da banklar var ve e, elli altmış yaş üzeri çok fazla insan o banklarda vakit geçiriyorlardı. Dün, dün e, o banklar kaldırılmış belediye tarafından, Üsküdar Belediyesi tarafından. Yani insanların kafasında böyle bir ikililik e, olduğunu düşünüyorum. Bunun giderilmesi için de devletin bir an önce adım atması lazım aslında. Bu da bir yandan zorunlu e, hale geliyormuş gibi görünüyor. Çünkü insanlar gerçekten kendilerinden evet dikkat ediyorlar, tedirginler, e, ne olacağını merak ediyorlar. Ancak kendi tedbirlerini kendileri almak konusunda özellikle elli altmış yaş üzerinde e, ciddi bir tereddüt e, olduğunu düşünüyorum. Tabii bu dışarıya çıkma, e, sosyal mesafeyi e, koruyamama gibi durumun, karantina gibi durumun aşılmasında en büyük etken de insanlar hala çalışmaya devam ediyorlar. Yani şöyle bir durum var. DİSK Birleşik Metal İş Sendikası bir araştırma yapmış. Bugün yayınlamışlar. Metal işçileri çalışmaya devam ediyor ve yüzde doksan dördü iş yerinden kaynaklı kendini risk altında hissediyor.
Yani yine e, benim de konuştuğum kargocular da e, gerçekten ağır bir iş yüküyle karşı karşıyalar. Çünkü insanlar eve kapandıktan sonra çok fazla e-ticaret yoluyla sipariş vermeye başladılar ve kargo yolunu kullanmaya başladılar. Hem çok fazla iş yükleri var hem de hiçbir tedbir alınmamış durumda. Ee, özellikle ben P T T kargo çalışanlarıyla konuşmuştum. Ne bir eldivenleri var, ne bir koruyucu maskeleri var ve bu şekilde çalışmaya, üstelik e, mesafeyi koruma gibi bir e, durumları da yok. E, öyle bir imkanları da yok. Ki zaten müşteriler de doğal olarak e, getirdikleri kağıdı imzalamak, e, o kaleme değmek vesaire istemiyorlar. Şimdi imza atmadıkları için de onun tedirginliğiyle de kargocular karşı karşıya kalıyor. E, herhangi bir hukuki işlem başlatabilir, bir hata olabilir ve bu da kargocunun üzerinde tamamen sorumluluğunda. E, bir de üstüne e, bu kadar iş yüküne üzerine e, bir de teslim edemedikleri kargolar için idari cezaları var. Bunları şu an ödeyen yokmuş ancak bu da çok basit anlamıyla mümkün olabilir. Bence bu konuda çok hızlı bir şekilde adım atılması gerekiyor. Yani insanların kafasındaki e, tatil mi yoksa karantina mı, acil tedbir almalı mıyız yoksa almamalı mıyız? Yani bize bir şey olmaz algısından insanları çıkartacak bazı önlemlerin, tedbirlerin derhal alınması gerektiğine inanıyorum ki bunlar yapılıyor zaten. Özellikle çalışanlar için İngiltere'de e, örneğin iş yerlerine gidemeyen çalışanlar için maaşının yüzde sekseninin devlet tarafından karşılanacağı duyuruldu. Yine ücretli izin uygulamasını başlatan devletler de var. E, bunlar çok rahat e, yapılabilir ve insanların e, evde kalması, kendini karantinaya almasını teşvik edecek adımlar e, atılabilir ve bir an önce atılması gerektiğine inanıyorum. İnsanların bu ikililiği aşması için. E, tabii bu sorun nasıl çözecek? Dev bir e, sorunumuz var. Hani herkes, tabii uzmanlar da açıklamalar yapıyor. Ben e, gazeteci deneyimimle birkaç şey söylemek istiyorum. E, bunu yazdım da zaten. E, test kiti üreten firmalarla konuştum Medyascope T V'ye yaptığım haberde. Ve ben gerçekten testin önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten Dünya Sağlık Örgütü de bunu e, defalarca vurguladı. Uzmanlar da söylüyorlar. E, neden önemli? Bence bizim asıl bakmamız gereken şey e, test sayısıyla vaka sayısı arasındaki oran. E, çünkü bu bize net olarak e, salgının ne kadar yayıldığını gösteren bir emare. E, ve ne kadar ciddi bir sorunla karşı karşıya olduğumuzu, yani tespiti ilk önce yapmamız gerekiyor bizim. E, şöyle bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. E, bakanlık nezdinde otorite, e, Türkiye Sağlık Otoritesi bu sorunu, bu salgını tedavi etmeye yönelik e, hamleler yapmıştı ilk bir hafta veya bazı şeylerde geciktiğini söyleyenler oldu. E, ben yine görece e, yerinde müdahalelerin yapıldığını düşünüyorum. Ancak e, tabii ki şu bir eksik. Bu salgındaki birinci hedef e, Özellikle Türk Tabipler Birliği bunu ısrarla dile getiriyor. E, korunmak ve korunmayı başarmak için de tespitin çok hızlı ve yaygınlaştırılması gerekiyor. E, şu anda zaten test sayıları gittikçe artıyor. Vaka sayıları da artacaktır. E, bundan sonrası için de bölgelerin açıklanmasına ihtiyaç var. Yani vakaların gerçekleştiği bölgelerin açıklandığı ülkelere baktığımızda örneğin Güney Kore, örneğin Singapur. Yani başarılı örneklerin aslında bütün bu bölgeleri açıklayan e, ve tedbiri insanların bilmesini sağlayan ülkeler olduğunu görüyoruz. E, tabii bunun yanında e, bir sokağa çıkma yasağı olmalı mı olmamalı mı tartışması var. Bunu da kısmi olarak gerçekleştiren yerler var. E, örneğin en son işte Almanya bunu biraz daha e, şu anda başlatmış durumda. E, Bavyera eyaletinde e, bu, bu karar alınmış. E, Köln'de de iki kişiden fazla bir arada olmanın yasaklanacağı e, duyurulmuş. Yani bunlar kısmi sokağa çıkma yasağı. E, Fransa'da da benzer bir karar alınmıştı ve yeni bir karar daha alındı. E, Nice'de de e, akşam sekizden itibaren e, tamamen sokağa çıkma yasağı e, geldi. Sağlık çalışanları haricinde. Yani bütün ülkeler aslında bunu e, uygulamaya başladılar. Bizde de tercih edilebilir. E, yani en başta söylediğim insanların o kafasındaki ikililiği aşacak ve bu tedbiri e, bakanlık nezdinde, devlet nezdinde alınması yararlı olabilir e, diye düşünüyorum. E, son olarak şunu e, vurgulamak istiyorum. Test önemli e, demiştim. Yani haberde de, yaptığım haberde de bunu çok bariz bir şekilde gözlemledim. E, on dokuz Mart'ta İtalya'da yüz elli bine yakın test yapılmış ve kırk bir bin üzerinde vaka var ki bu gittikçe artıyor. Dün de e, altı yüz vakanın e, geldiğini e, öğrendik. E, şimdi bu oran e, yüzde yirmi sekiz, yani test yapılanların yüzde yirmi sekizi pozitif çıkmış. Çok yüksek bir oran. E, ve biz de buna bakarak aslında anlayabiliriz. E, Güney Kore neden başarılı? Güney Kore'de yine o gün itibariyle iki yüz seksen altı bin test yapılmış ve pozitif çıkan oranı sadece yüzde üç. Yani aslında başarıyı biz buradan ölçebiliyoruz. Yine Almanya'da da benzer bir durum var. Almanya'da evet vaka sayısı fazla ancak can kaybı sayısı neden az diye soruluyor. Bence onun bir nedeni de testin hızlı bir şekilde yaygınlaştırılması ve bunun ivmelenerek yükselmesi olduğunu düşünüyorum. Bu bize bunu gösteriyor. Bizde de on sekiz Mart'ta yüzde üçlerdeydi, yüzde dörtlere yakındı. Ancak on dokuz Mart ve dün itibariyle yüzde sekiz nokta dörtlere, yüzde sekiz nokta beşlere çıktığını görüyoruz. E, tabii bu hafta sonu çok kritik çünkü e, pazartesi, salı, çarşamba gününden itibaren biz şu bilgiye vakıf olacağız. Test sayısı yaygınlaştıkça e, bizdeki e, vaka oranı nasıl gelişiyor bunu görme fırsatı olacağız. Bunu gör, bunu gör, gördüğümüzde de aslında anladığımız şey şu olacak. E, Türkiye'de bu test, e, bu salgının ne kadar yaygınlaştığını ve aslında e, geçen bir haftada e, alınmayan, alınamayan, geç kalınan e, önlemlerin neye mal olduğunu çok daha yakından gözlemlemiş olacağız. Ve bundan sonra da aslında örneklerini verdiğim e, kısmi sokağa çıkma yasağı, e, çalışanlar için e, bazı tedbirler, e, yine altmış altmış beş yaş üzeri yeni tedbirlerin e, alınması konusunda da hızlı davranılması gerektiğini düşünüyorum.